Kütlesi, hacmi ve eylemsizliği olan her şeye madde denir. Maddeler moleküllerden, moleküllerse atomlardan meydana gelir. Atomlar kristal veya amorf yapılar içinde bir araya gelir. A. Kristal yapılar. Moleküllerde atomlar kristal yapıları oluşturur. Kristallerde atomlar sıralı bir tarzda dizilmiştir. Metaller, birçok seramik ve bazı polimerler kristal malzemelerdir. Kristal yapıları triklinik, monoklinik, ortorombik, trigonal, heksagonal, tetragonal ve kübik şeklinde sıralayabiliriz. B. Amorf yapılar. Kristal olmayan yapılara verilen addır. Atomlar düzgün sıralanmamışsa bu yapıya amorf yapı denir. Katılarda atomları bir arada tutan bağları üç grupta toplayabiliriz. İyonik bağ. Artı ve eksi iyonlar arasında görülen en güçlü bağdır. Kovalent bağ. Atomların ortak elektron kullanmalarıyla aralarında kurdukları bağlardır. Metalik bağ. Metal atomlarında son yörüngedeki elektronlar arasında görülen bağlardır.